Merhaba, kanala hoş geldiniz. Tüm zamanların en iyi beş dizisi serisinin ilk videosuyla karşınızdayım. Eğer beğenilirse ikincisi de gelecek. İlk dizimiz Stranger Things oldukça popülaritesi olan bir dizi. dört sezondan oluşan bu dizi, A B D yapımı bilim kurgu korku drama türündeki televizyon dizisi. Duffer kardeşler tarafından yaratılan dizinin uygulayıcı yapımcılığını Duffer kardeşler ile birlikte Shawn Levy ve Dan Cohen üstlenmektedir. Konusuna gelecek olursak ufak bir kasabada küçük bir çocuk kaybolunca, gizli deneyler, korkutucu doğaüstü güçler ve tuhaf bir küçük kızın da parçası olduğu bir gizem ortaya çıkar. Dizi bu konu etrafında dönüyor. İkinci dizimiz Taht Oyunları yani Game of Thrones, bu da en az diğeri kadar popüler bir dizi. Tam sekiz sezondan oluşuyor. Taht mücadelelerinin anlatıldığı bu dizide iki halkın mücadelesi anlatılır. Bu hikaye adeta bitmeyen bir hikayeden oluşmaktadır. Sonsuz entrikalar ve bitmek bilmeyen mücadeleler anlatılır. Kral Targaryen çıkan bir isyan ile birlikte tahtından indirilir. Üçüncü sırada Breaking Bad var. Breaking Bad, Vince Gilligan tarafından tasarlanmış Amerikan suç draması televizyon dizisidir. Dizide, üstün yetenekli olmasına rağmen geçimini sağlamakta zorlanan lise kimya öğretmeni Walter White, üçüncü evre akciğer kanseri olduğunu öğrenir. Dördüncü dizimiz, Obi-Wan Kenobi Star Wars, Revenge of the Sith'te yaşananlardan on yıl sonrasını konu ediyor. Dizi Jedi ustası Obi-Wan Kenobi'nin en yakın dostu ve öğrencisi Skywalker'ı karanlık tarafa vermesinden sonra yaşadıklarına odaklanıyor. Diziyi Disney'de bulabilirsiniz. Beşinci ve son dizimiz, The Boys A B D yapımı süper kahraman temalı bir internet dizisidir. Garth Ennis ile Darick Robertson'ın aynı isimli çizgi romanından uyarlanan dizi, Eric Kripke tarafından Amazon Prime Video için geliştirilmiştir. Dizi, güçlerini suistimal eden süper kahramanlara karşı savaşan The Boys isimli bir ekibi konu almaktadır. Abone olup bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.